Merhaba arkadaşlar, Teknik Bilgisayar Yusuf ben. Öncelikle artık her videomda belirteceğim. Ee, YouTuber falan değilim. Ee, sadece kısa kısa insanların işi görülsün diye bilgi vermeye çalışıyorum. O yüzden çok eleştiriye açık değilim. Ee, şimdi Sinbo'nun e, meyve sıkacağı var. Bunlardan sık sık geliyor. Ee, hızlıca anlatacağım. Ee, ilk arıza şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu insanlar çok fark etmiyor. Şurada bir e, switch'i açıp kapatan bir çıkıntısı var. Şöyle yerinde göstereyim. Ee, şöyle bir şeyle dürtelim. Burada. Bu switch basmadığı zaman e, cihaz çalışmıyor. Onun için e, şu an gördüğünüz gibi buraya bir parça yapıştırdık. O da tam oraya oturuyor. Tam oraya oturacak şekilde. İkinci şey, bunu kapatmadığınız zaman çalışmaz. Test falan yapacağınız zaman da olsa bunu kapatın. Bu yukarıya baskı yaptığında alttaki switchle e, yani şu esneme esnemeden kaynaklı olarak e, yani şuradaki switch hem e, üstten basması lazım hem de şu şekilde yukarıya baskı uygulaması lazım. Yani tamamen kapatıp bu switch'in de basma kısmı kırıksa yüzde doksan bundan kaynaklanıyor e, gelen ürünlerde. E, çalışmaz. Onları kontrol edelim. Daha sonra bir altına göz atalım. Hızlıca oradan da birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, şimdi vidaları çıkarttıktan sonra zaten her şey ortaya çıkıyor. Ee, şu plastiği de aldıktan sonra şurada şu kabloların içerisinde şuralarda e, iki tane ısı sens e, ısı sigortası var. Bunlar ısındığı zaman e, atıyorlar. Bunlar değişmesi gerekir. Genelde iki tarafta da var. Yani bozulursa onlar bozuluyor. Bir tane de e, Şurada e, küçük bir sigorta var. Sensörden gelen. Yani bunların motorları kolay kolay bozulmuyorlar. Ee, çok nadiren de kömürleri bitiyor. Burada kömürleri var. Onlar değişiyor. En sık karşılaştığımız arızalar dediğim gibi e, sensörle alakalı. Cihazın tamamen kapanmasını sağlayan sensörle alakalı. Yani zaten normal kullanıcının yapabileceği sadece bunlar. Bunlar haricinde e, çok fazla yapabileceği bir şey yok. Ama e, çalışmıyorsa yüzde doksan bunlardan dolayı çalışmıyordur. Teşekkür ederim.